Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Hatice Hanım'la e, iskan başvurusunda bulunacağımız için, süremiz kısıtlı olduğu için bir an önce de işimize başlamak istedik.
Merhaba canlar.
Bazı şeyler ne kadar zor olsa da e, aslında biraz zaman kendimize dinlenme şey yapacaktık. Bu bazı şeyler, resmi şeyler e, olunca bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Onun için de dış cephedeki şu şey altlarına, e, saçak altlarına güzel olsun diye böyle lambiri düşünmüştük. Onları çakmak için ben yukarı çıkacağım. Hatice Hanım da bana hem aşağıdan destek verecek hem çekimi yapacak yavaş yavaş. İşte öyle arkadaşlar. Ben bir çıkayım bakayım.
İsken, isken alamın. İsken, isken alımı neyse ona geleceklermiş arkadaşlar. Onun için Ali oraya oh, tutma ondan. Ondan tutma.
Nereden tutayım Hatice, bir söyle bakayım.
Biraz o oynuyor da o şeyi o pek biraz of arkadaşlar.
Aha çık.
Çıktığında orada şu onun yapacak diye değil de oynuyor, korkuyorum ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkma. Korkacak bir şey yok Allah'ın izniyle.
Öf.
Tamam mı? Sen de dışarı çıkabilirsin Hatice Hanım.
Vallahi alırsın değil canım sen.
He, ben alırım.
Dikkat et ha.
Tamam.
Arkadaşlar inan yüreğim ağzımda ne derseniz deyin. Of, insan yine de sallanınca korkuyor. Korkuyorum. Ben de ağır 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 mecbur. Arkadaşlar hayat kolay değil gerçekten. Hiçbir şey kolay değil. Boş dursan o da olmuyor. Yatsak o da olmuyor. Çalışmayınca da biliyorsunuz. Yine en azından bir iki kafayı dağıtıyoruz. Yok. Çalışmayınca da dediğim gibi olmuyor. Biraz ooo Ali. Arkadaşlar. Ee, Ali altının şeylerinin çağı biraz daha inceymiş arkadaşlar. Öbürleri kalındı. Gerçekten o biraz zor arkadaşlar. Biraz da yüksek olunca biraz değil hem de iyice. Rüzgar da bugün arkadaşlar o kadar esiyor ki inan. Uf. Yükseğinde bu derdi var değil mi canım?
Evet.
İnan ki yüksek evde şimdi şu an hiç mi hiç gerçekten şöyle çıktığı zaman hiç gözüm kaldı mı diye hiç kalmadı arkadaşlar. Ne bileyim biraz tehlikeli arkadaşlar.
Sağ olsun orayı Ali biraz korkum var deyin. Seyit suvadıydı kaynım üst tarafına, Allah razı olsun. Onun da bilek arkadaşlar, bilek rahatsız. Onun da biliyorsunuz o fazlasıyla yardım eder ama onun da çocuk olunca ona da bir şey diyemiyoruz. Defne'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Onun da Defne yürüyor ama rahatsız oldu mu tek bırakmak istemiyorlar arkadaşlar. Rabbim kurban olduğum böyle işte dünya arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir tarafını çaktı, bir tarafını da böyle kesiyor. Yine şöyle onları oraya dayıyor oradan. Ben de geldim geri, orada bir dakika durdum. Arkadaşlar geri geldim. Oturdum şimdi. Ayağımı da şöyle vallahi uzattım buraya arkadaşlar, kılletin üstüne. Böyle arkadaşlar işte. Hava da güzel. Gerçekten mis gibi kübül kübül esiyor. En azından hava bugün iyi. Yani bugün iyi de altına da bugün çok güzel arkadaşlar. Ali'ye fazla bir desteğim olamıyor. Hayır. Önceden yine bir iki faydam oluyordu. Şimdi hiç doğru bir faydam olmuyor. Ottuğum yerde bir karnı doyuruyorum. Akşama kadar iki ottuğum yerde bir bulaşığı yudum. Oturdum arkadaşlar. Fazla ayakta durmamaya çalışıyorum. Zaten yetmeyecek değil mi Ali?
Yetmeyecek.
Arkadaşlar daha bir tarafı bir tarafını çakmış. Şöyle gösteremiyorum vallahi fazla. Önceki gibi biraz canım. Ama yapıldı mı yine güzel olmuş la.
Yapıldı mı güzel oluyor.
Şura yarı. Şurada yarı neyse. Çaktığın yere kadar, yettiği yere kadar çak bakalım.
Evet, yapacağım.
Kalsa da şu köşesi kalır. Şu oraya yeter mi?
Hayır.
Şu ortaya yeterse bilmiyorum. Üç mü kaldı?
E?
Üç mü kaldı?
Elimde ne dur.
Ha. Bir yere de zaten dört mü beş gitmiş oraya Ali. Beş gitmiş. Şuraya anca yeter arkadaşlar. Şuraya da bence yetmez. Neyse hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar insan güneş var, rüzgar esiyor ama yine de böyle sıcak sıcak.
Arkadaşlar tahta yetmedi. Tahta mı oluyor Ali?
Lambiri, lambiri. Lambiri yetmedi. Bir daha gittim, bir daha gittim.
Lambiri veren arkadaşlar eksiz saymış. Onun için Ali yeniden gitti. İskilip'e yeniden aldı geldi. Eksik olmuş.
Olur olur Hatice.
Bayağı dolduydu alırken. Baktı yetmedi. İki dakikada gitti. Ali aldı geldi.
Çekeyim.
Şunlar ben ağır ağır uzatayım böyle.
Yarım kalmasın.
Yapacak bir şey yok Ali. Kısalarımı vereyim, uzunlarımı.
He?
Kısalarımı uzatacağım, uzunlarımı. Arkadaşlar bir iki dakika kapatacağım. Zaten fazla çekemiyorum. Ha azaltmışsın ha. Arkadaşlar şöyle fazla gösteremiyorum. Oranın pampili mi tantili mi neyse onu da çaktı bitti. Seyit de sağ olsun yardıma geldi.
Hı? Hı? Vidalardan getirdim. Küçük. Bir de şöyle otuz santim bir tahta parçası. Burada sandığının üstüne bak. Tahtayı buradan keserim de. Hatice.
He.
Şurada kısa tahtalar var.
Ufaklarımı vereyim.
Bir tane şöyle kısa tahta var.
Tamam bir dakika geliyorum. Kapatayım mı? Kapatayım bitti mi diyorum. Boyu mu yaptın? Boyu gene. Seyit şimdi onu iki dakikada sığar.
Yağmur yağıyor az dur.
Ya toprak koktu.
E? Olsun şuralara köşe koyacağım oralarda.
Toprak. Şuralardan.
Ya da şu kablonun çubuğuna da çal da olsun orada da.
Oraya elektrik çektin mi dış yüzüne Ali?
Gel bir aşağı in, gel yağmur.
Niye?
Yağmur yağıyor.
Yağmur, yağmur ekmeği serper gibi etti.
Arkadaşlar yağmur yağıyor. Sağ olsun biraderim yardıma geldi yine. Yardım istedim vallahi bugün daraldım iyice.
Çatıya çıktı, çatıda daraldın değil mi?
Yetiş dedi.
He vallahi yetişti.
Yetiş geldi.
Muhammed'i de aradım akşam da belki dedim gelir bu.
Vallahi ben topal bacağına pek iş yapamadım abi.
Hatta gelin dedim, çay içelim dedim, gözü kesmedi ortaya.
Ee,
Muhammed hastanedeymiş.
kim hasta hayırdır?
Elif'i götürüyor.
Evet, geçmiş olsun.
Ee, vallahi. Hayırlısı olsun, geçmiş olsun.
Yağmur yağıyor mu?
Vuruyor.
Yok.
Ezik vuruyor, vuruyor da az bir şey.
Dur dur ya yeter.
Oturacağım sana.